Avrupa ve Balkanlarda adından söz ettiren Oro Dream'de Alen Moral'la birlikteyiz. Merhaba Alen Bey, nasılsınız?
Merhabalar Funda Hanım, iyiyim, sağ olun. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, hoş bulduk. Bizler de iyiyiz. Kapalıçarşı TV ekibi olarak bize Oro Dream'den bahseder misiniz? Firmanızı tanıyalım Alen Bey.
Firmamız 2021 yılında Numan Akdemir tarafından kuruldu. Ben de dahil oldum sonra firmamıza. İkimizin de uzun yıllar büyük firmalarda deneyimleri olduktan sonra artık kendimiz için bir şeyler yapmamız gerektiğine karar verdik. Dolayısıyla böyle bir maceraya atılmış olduk.
Avrupa ve Balkanlardaki konumunuzdan bize bahsedebilir misiniz?
Biz şu anda Makedonya, Bulgaristan, Romanya, Sırbistan, Arnavutluk ve Hollanda, Almanya gibi ülkelere ihracat yapıyoruz şu anda ve yurt içi de var tabii ki. Bu şekilde devam ediyor.
Peki yerli ve yabancı piyasalardan memnuniyet duyuyor musunuz?
Yerli piyasalar şu an biraz durgun ülkemizin ekonomik durumu sebebiyle. Yurt dışında da daha iyi ama tabii biz daha iyi olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Oro Dream ürünlerinin farkı nedir? Sizi kuyum sektöründe diğer firmalardan ayıran niteliklerin neler olduğunu düşünüyorsunuz acaba?
Altın ürünlerde halof, halat tarzı ürünlerimiz oldukça geniş bir yelpazeye sahip. Pırlantada da gene tasarım ürünlere ağırlık vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Tabii ki fiyat ve kalite sunmaya çalışıyoruz ikisinde de.
Alen Bey, 2024 yılında planlarınız nedir? Bu yıl sizin için nasıl başladı Oro Dream olarak ve öngörüleriniz nedir bu yıl için?
Geçen yıl biliyorsunuz bir felaket yaşadık ülke olarak. Geçmiş olsun tüm ülkemize, insanlara. Dolayısıyla hani bu yıl kıyaslayacak olursak geçen yıla göre tabii ki normal şartlarda daha iyi başladı. Allah korusun inşallah bir daha öyle bir felaket yaşamayız. Dolayısıyla şimdiki öngörümüz geçen yıla göre daha iyi olacağı bu yılın.
Peki Nisan ayında gerçekleşecek olan fuarla ilgili görüşleriniz nelerdir ve bu fuarla ilgili sizin de bir çalışmalarınız olacak mı acaba?
Biz firma olarak fuara katılmıyoruz ama tabii ki ülkemiz için çok önemli fuar. Biz müşterilerimizi binamızda ağırlıyoruz ama tabii ki önümüzdeki süreçlerde de düşünebiliriz.
Altındaki ons farkı yurt dışına çıktığınızda satışlarınızı olumsuz etkiliyor mu acaba?
Evet, Funda Hanım, oldukça olumsuz etkiliyor. Biz satmak istiyoruz, müşteri almak istiyor ama ödeme kısmında problem yaşıyoruz. Dolayısıyla bunun bir an önce çözülüp insanların rahatlaması gerekiyor.
Peki Alen Bey, Oro Dream olarak başarılarınızı diliyoruz. Kapalıçarşı TV ekibi olarak bizi misafir ettiniz, yayınımıza katıldınız. Teşekkürler tekrar.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.